Dedim ki ya küreselci insanları öldürmek için uğraşıyor şeytani bir akıl. Şimdi onlar otuz yıl kırk yıl çalışmışlar, özel bir virüs üretmişler, Covid, sars virüsü, H I V virüsünü birleştirmişler, biyolojik bir silah. Onlar şeytani akıl, biz acizane dedim ki yani böyle bir virüsün üretilmesine bunlar yapıyorsa Rahman olan yaratıcı elbette ki buna karşı insanların kurtuluşuna bir çözüm, bir formül vardır dedim Kur'an'da. Bitkiler kaç defa geçiyor Kur'an'da? Şifa veren nedir? Yedi defa en çok Kur'an'da geçen bitki zeytin. Biz zeytin ekstraktını zaten kullanıyoruz. Ama burada bir şey daha olmalı dedim. Zeytin çekirdeği ile ilgili araştırma yaptım. Zeytin çekirdeğini şu kadar yutarsan faydalı, bu kadar yutarsan faydalı falan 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 falan. Günde üç dört defa dokuz on on beş çekirdek yuttum. Yani toplam kırk elli tane <laughs> çekirdek yuttuğum zaman oldu. Ha, faydasını gördüm ama dedim ki insanlar günde kırk elli tane zeytin çekirdeği yutabilir mi? Ben yutabilirim. Ben deli adamın tekiyim ama sen yapamazsın ki. Bu ben risk alıyorum. Kendimi kobay gibi kullanıyorum ama sen yapamazsın. Herkes yapamaz bunu. Ne yaptım? Zeytin sıvı mix ürettim. Sıvı ekstraktından. Zeytin kapsülünü ürettim. Zeytin süperkritik ürettim. Çünkü İrlanda, İngiltere, Fransa, İtalya'da yapılan araştırmalarda zeytin çekirdeğinin birleşimindeki polifenoller her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı etkili. Yaprağından yüz kat daha fazla olduğunu gördüm. Vay canına. Bizim profesörler, doktorlar kimi bir tane yut demiş, kimi iki tane yut demiş, kimi yutma demiş falan filan. Boş. Bin yıllık eski bilgileri anlatıyorlar. Ama yeni bilgiler muazzam. Bütün dünyadaki üniversiteler bana çalışıyor. Kapsülünü ürettim. Sıvı mix süperkritik ürettim. Sıvı mix ekstrakt karışımı ürettim. Üç çeşit ürün ürettim zeytinde. Ve bunu yapan dünyada bir benim. Ha, bunun için sadece zeytin yaprağı, zeytin çekirdeği ekstraktı mı var? Yok. Afrika sardunyası dünyanın en etkili, en doğal antibiyotiği. Sinüzit, faranjit, bronşit. Ekinezya ekstraktı. Üşütme, grip, nezle, viral enfeksiyonlar. Kara mürver ekstraktı. Üşütme, grip, nezle ve viral enfeksiyonlar. Kortisep ekstraktı, doğal antibiyotik. Vesaire vesaire. on çeşit burada bitki ekstraktı. Bunun bir özelliği daha var. O da şudur. Bağırsak hasarını tamir ediyor. Karaciğer hasarını tamir ediyor. Pankreas hasarını tamir ediyor. Mide hasarı, sinir sistemi, lenf sistemi, beyin hasarları ortadan kaldırıyor. Bir diğer özelliği serbest radikalleri yok ediyor. Hidroksitler, peroksitler, süperoksijen anyonları, süperoksijen anyonları günde iki trilyon D N A kırılmasına sebep oluyor. Antioksidanlar olmazsa bir insan değil yetmiş yaşına varmak, yedi yaşına varmadan pat gider. Zaten böyle nadir olan hastalıklar var. Evet. Ne yaptık? Bu serbest radikalleri yok eden süper bir ürün ürettik. Her türlü serbest radikali yok ediyor. Organları doğal haline değiştiriyor, dönüştürüyor, yeniliyor. Var mı böyle bir şey? Yok. Dünyada yok.